Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Show TV'de bir zamanların en çok sevilen gençlik dizisi Pis Yedili'nin ekranlara dönüşü hakkında açıklamalarda bulunup oyuncu kadrosundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi Pis Yedili yayın hayatına 2011 yılında başlayıp 2014 yılında 101. bölüm ile noktalamıştı. Pis Yedili dizisinin bitiş sebebi ise 2013 yılında Show TV'nin maddi sıkıntılar nedeniyle diziye sık sık ara verilmesi ve sürekli yayın gününün değişmesinden dolayı dizi reyting kaybına uğrayıp eski kitlesini elde edemedi ve 2014'te tekrar kanala döndükten 3 bölüm sonra yayından kaldırıldı. Günümüzde YouTube'da tekrarları binlerce kişi tarafından izlenen diziyi birçok kişi özlemiş durumda. Hatta bizim şahsi kanalımızda paylaştığımız bir kesiti yaklaşık 500 bin kişi seyretmişti. Buradan da görüyoruz ki dizinin çok sevildiği aşikar ve şu anki televizyon dizilerine baktığımızda herhangi bir lise dizisinin yayında olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bundan dolayı gençleri televizyona bağlamak adına Pis Yedili projesi çalışmaları tam gaz devam ediyor. Yarım kalan bu dizi tekrardan ekranlara dönecek fakat bu biraz zaman alabilir. Pis Yedili'nin koronavirüs döneminin sona ermesinin ardından 2022 yılının ortalarına doğru başlayacağını tahmin ediyoruz. Pis Yedili yayınlandığı dönemde dizinin başrollerini Ayşegül Aldinç, Özge Özberk, Asuman Dabak, Turan Özdemir, Kadir Doğulu, Murat Arkın ve Barış Akan paylaşıyordu. Şu an için konuşursak oyuncu kadrosu resmi olarak açıklanmadı. Biz araştırmalarımızla beraber bir oyuncu kadrosu oluşturduk. Yüksek ihtimal söyleyeceğim oyuncuların çoğu dizide yer alacaktır. Hazırsanız oyuncu kadrosuna geçelim. Öncelikle üzülerek şunu belirtelim. Yasak Elma dizisiyle ününe ün katan Eda Ece'nin dışında Kadir Doğulu ve Uras Kaygılaroğlu gibi çıtayı aşıp kendini geliştirmiş oyuncular dizide maalesef yer alamayacak. Ancak birçok kişinin diziyi sevmesine sebep olan Pis Yedili'nin olmazsa olmaz karakteri Orço, yani Burak Alkaş dizide başrol konumunda. Pis Yedili'den sonra yer aldığı projelerde patlama yapamayan Alkaş tekrardan Orço rolüyle karşımıza çıkacak. Ekibin diğer üyeleri Trafo, Salça, Karabiber ve PC de dizide yer alırken Günçiçek ve Bayrampaşalı karakterlerinin yerine iki oyuncu diziye dahil olup Pis Yedili ekibi tamamlanacak. Ünlü oyuncu Ayşegül Aldinç yani okulun müdürü Esma Sultan, eşi Dizel Bey ile beraber dizide yer alacak. Okulun hizmetçisi aynı zamanda sevilen anne rolünü üstlenen Songül karakteri de dizide olacak. Fakat dizideki eşi Hasan Paşa gerçek adıyla Turan Özdemir hayatını kaybettiğinden dizide olamayacak. Onun dışında öğretmenlerin çoğu değişip yerine başka öğretmenler gelecek. İkoncanlar tarafında ise dizinin en kötü karakteri olarak görülen Furkan dizide olacak. Hala tiyatro eğitimine devam eden Sezar Arıçay kendini geliştirmiş bir şekilde ekran karşısına çıkacak.
Dizinin en saf karakteri olarak görülen Zeki de dizide olurken dizinin zengin kızları Alice, Elçin, Dilkopat ve tayfası da rollerine kaldığı yerden devam edecek. Elçin'in son bölümlerde sevgilisi olarak karşımıza çıkan Ceyhun karakteri de dizide arada sırada görünebilir. Öğrenciler o yıllarda liselileri canlandırıyordu. Fakat senaryoyu değiştiren yönetmen diziyi Gelişim Koleji yerine farklı bir özel üniversitede devam ettirecek. Olay akışının nasıl gerçekleşeceğini hep beraber merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Pis Yedili'nin yeniden başlama sürecindeki son gelişmeler bu şekilde. Bilgi aldığımız takdirde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizce Pis Yedili eskisi gibi binlerce insanlar tarafından seyredilip reytingleri alt üst edecek mi? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir ömür sağlıklı kalın.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz?